Can. Can canımın içi ne yapıyor acaba? Ejder'in son hali gözümün önünden gitmiyor. Allah'ım bunlarla savaşacak gücüm kalmadı artık. Kadir ne olur biraz daha hızlı gidelim ne olur.
Yetişeceğiz Gülperi.
Oğlum.
Ana merak etme. Aldılar Can'ı, iyileştirecekler.
Tamam nerede? Can'ı göreceğim ben.
Ana bize de göstermiyorlar. Ama aldılar, merak etme. İyi olacak.
Yaralı mıydı? Çok mu kötüydü nasıl?
Yani çok yarası beresi yoktu. Ben bulduğumda zaten baygındı. Yüzü çizilmiş. Böyle kesik kesik nefes alıyordu.
Şş, tamam.
Ben bulduğumuz gibi biz de aldık getirdik buraya zaten ama yolda da hiç şey yapmadı, hiç açmadı gözünü, ben anlamadım. Ben çok korktum anam.
Oğlum bak en güvenli yerdeyiz, hastanedeyiz. Hiçbir şey olmayacak. Can'ı iyileştirecekler tamam mı? Sen nasılsın?
Beni boş ver ben bir şeyim yok. Sen iyi misin? O ejder nerede? Yakalandı mı? Sana bir şey yaptı mı? Bir şey yaptı mı ana, sana dokundu mu? Ana bir şey desene. Sana bir şey yaptı mı? Bana bir şey de, sana dokundu mu? Sana bir şey yaptı mı?
Oğlum iyiyim ben.
Öyleyse ne o zaman? Niye bir şey söylemiyorsun?
Öldü Ejder. Tamam kızım. Her şey çok güzel olacak.
Gerçekten ölmüş mü? Kesin mi?
Kesin.
Üzüldüm diyemeyeceğim. Darısı Ali'nin başına.
İyi misin kardeşim?
Hak yerini bulmuş.
Tanışma fırsatımız olmadı. Evet. Kadir. Seyit.
Nasıl buldunuz Can'ı?
Aradık, bulduk.
Polis bile bulamamışken. Bravo.
Bu bir şekil teşekkür etme ise aldım, kabul ettim.
Raporu hemen istiyorum, acil.
Peki hocam.
Sen de çocuğun diğer sonuçlarını elden topla. Sisteme giriş gecikebiliyor. Hepsini odama istiyorum.
Hemen hocam.
Buna bakmak isteyebilirsiniz hocam.
Bir dakika, pardon. Kardeşim nasıl? Bana doktorun asistanı.
Ben Can'ın annesiyim Gülperi Çetin. İçeri almışsınız çocuğu. Nasıl durumu?
Hocam yapar açıklamayı, ben bir şey diyemem.
Nasıl yani? İyi mi kötü mü? Meraktan öldük burada. Bir şey söylesenize.
Şimdi tomografide bir sürü tetkik istedi hoca. Sonuçlar çıkacak önce. Başka tetkikler de isteyebilir bu arada.
Doktorla görüşmemiz mümkün mü?
Düşmeye bağlı ciddi bir travma geçirmiş. Travmanın etkisini, yarattığı bir sonuç var mı onu anlamaya çalışıyoruz. Tetkiklerin hiçbiri tam sonuçlanmadığı için hoca da bir şey diyemez şu an.
Bu ne zaman çıkar bu tetkikler? Yani biz ne kadar bekleyeceğiz?
Hepsi acil kodlu. Ben de çıkan sonuçları elden almak için gidiyorum şimdi. Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Nerede Can? Ha? İyi değil mi?
Ne oldu? Ne oldu? Bir şey olmuş. Gözünüzden anladım. Bir şey olmuş. Bir şey olmuş. Ya ağzınızı bıçak açmıyor. Saklıyorsunuz değil mi benden? Bir şey olmuş. Ya iyi değil mi? Bedoş. Ya kurban olayım söyleyin ya.
İyi iyi. Yani iyi olacak tam belli değil. Bekliyoruz biz de.
Allah'ım çok şükür.
E hadi yukarı çıkalım biz de hadi.